Evet değerli öğrencilerim, artık YKS 2022 maratonunun son adımına gelmiş bulunmaktayız. Tüm senenin nasıl geçtiğine bile inanamazken sonunda elinizde dereceniz ve kafanızda pek çok soru işareti var. Ve aslında neler söylediğinizi duyar gibiyim. En son adımın şu an en zor adım olduğunu düşünüyorsunuz. Bu sene sonuçlar pek çoğumuzu şaşırttı. Sınava giren aday sayısının fazlalığının yanında bu seneki sınavın pek seçici olmaması nedeniyle muhteşem bir yığılmayla da karşı karşıyayız. Bu nedenle kafanızdaki soru işaretlerini biraz da olsa giderebilmek adına bu videoyu çekiyorum. Hadi gelin YKS tercihleri nasıl sağlıklı bir şekilde yapılır beraber konuşalım. Öncelikle ilk açıklık getirmemiz gereken nokta şu. Sizler tercih yaparken ÖSYM'nin sonuç sayfasında çıkan sağ alt köşedeki yerleştirme sıralamanıza bakacaksınız. Çünkü burada yer verilen sıralama diploma puanınızın eklenmiş halidir. Yerleştirme puanınızın yanında eğer kullanabileceğiniz bir ek yerleştirme puanınız varsa o da hesaplanmış bir şekilde karşınıza çıkacaktır. Eğer ek puanınız varsa bunları hangi ön lisans ve lisans programlarında kullanabileceğiniz mezun olduğunuz ortaöğretim kurumuna göre değişiklik gösterir ve hangi bölümler için kullanabileceğinize ÖSYM'nin tercih kılavuzundan bakabilirsiniz. En çok karşılaştığım sorulardan bir tanesi ise hocam ben puanıma göre mi tercih sıralaması yapacağım yoksa sıralamama bakarak mı? Gençler, videonun başında da bahsettiğim gibi geçen senelere oranla bu sene yığılma oldukça fazla. Biz her sene her zaman tercih yaparken TYT'den tercih yapsak da AYT'den tercih yapsak da her zaman öncelikle sıralamaya bakarız. Sıralamaya bakmamızın nedeni şudur. ÖSYM her sene sınavları farklı zorluk aşamalarında yapar. Örneğin geçen sene daha zorlayıcı ve seçici bir sınavdı. Dolayısıyla daha düşük puanlarla çok daha yüksek sıralamalardaki üniversiteler öğrencilerin tercihlerinde geldi. Ancak bu sene durum farklı. Örneğin geçen seneye göre 40 puan daha fazla almış olan bir öğrencim geçen sene 125 binken bu sene 135 bininci oldu. Bu nedenle tercih listemizi hazırlarken puana bakmak bu sene için özellikle oldukça yanıltıcı olacaktır. Tercihlerle ilgili en çok soru aldığım kısım ise şu. Hocam sıralamamı ne kadar üstünden tercih yapmaya başlamalıyım ve tercih listemi tamamlarken sıralamamın ne kadar altına inmeliyim? Bunu sayısal orana vuracak olduğumuz zaman sıralamanızın yüksek ya da düşük olmasına göre değişiklik gösterecektir. Ancak bunu sizlere şu şekilde anlatabilirim. 24 tane tercih hakkınız var. Tercih listelerini oluştururken ben bu 24 tercih hakkını 4 kısma ayırıyorum.
Birinci kısım hayallerimizden oluşuyor. İlk 3 tercih hakkımızı sıralamamızın asla yetmeyeceğini düşündüğümüz ama çok istediğimiz bölümlere ayırabiliriz. Bu tercihler bize çok yüksek ihtimalle gelmeyecektir ancak gelirse bizi çok mutlu edecek tercihlerdir. Yani biraz ütopik tercih olarak da adlandırabiliriz. İkinci kısma geldiğimizde sonraki 4-5 tercihi istediğimiz, sıralamamızın üstünde, gelme ihtimali düşük ve orta ihtimalli tercihlere ayırırız. Unutmayın ki bu durumu 2021 YKS'de özellikle hukuk programları için yaşamıştık. 69 bininci olan bir öğrenci geçtiğimiz sene 59 binde yer alan bir hukuk fakültesine yerleşebilmişti. Bu nedenle tercihlerinizi yaparken tercihlerimin tamamı kendi sıralamamdan başlamalı şeklinde lütfen düşünmeyiniz. Unutmayın ki başarı sıralamasının önemi kadar sizin yaptığınız tercih sıralamasının da önemi vardır. Ve her sene arz talep durumları değiştiği için beklemediğiniz bölümlere yerleşebilirsiniz. Tercihlerimizin üçüncü kısmı artık kendi sıralamamıza çok yakın, gelmesi çok muhtemel yerlerle doldurmaya devam edebiliriz. Yaklaşık 9-10 tercihi de bu şekilde yaptıktan sonra dördüncü kısım olan can simitlerimize geliyoruz. Eğer bu sene hiçbir şekilde açıkta kalmak istemiyorsanız sıralamanızın altındaki yerlere de mutlaka bir tercih yapmanız gerekmektedir. Çünkü her sene tercih yaparken bir önceki senenin verileriyle tercih yapıyoruz. Bu nedenle tam kendi sıralamamızda olan üniversiteler, bölümler gelmeyebilir. Örneğin 2015 YGS LYS sisteminde hukuk fakültelerinde yaşadığımız sıralama yükselmelerini yaşayabiliriz. O sene 9000. olan öğrenci 15.000'de yer alan hukuk fakültelerine yerleşmişti. O nedenle ben asla açıkta kalmak istemiyorum diyorsanız sıralamanızın altındaki yerlere de mutlaka göz önünde bulundurmalısınız. Tercih listelerinizi bu şekilde hazırlarken dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan bir diğeri ölü tercih yapmamaktır. Örneğin 25.000'deki bir bölümü üste yazıp daha az istediğiniz için 15.000'deki bir yeri alt sıraya yazmanızın hiçbir anlamı yoktur. Bu nedenle tercih listenizi hazırlarken hem istek sıranız hem başarı sıralamalarının dengelenmesine önem göstermeniz gerekiyor. Açıkçası benim tercihlerle ilgili en önem verdiğim ve son bahsedeceğimiz nokta ise şu. Gençlerim, 24 tercih hakkınız olabilir. Ancak bunların hepsini doldurmak zorunda değilsiniz. Önceki kısımda da bahsettiğim gibi. Evet, açıkta kalmayı asla istemiyorsanız tercih listenizin tamamını doldurabilirsiniz. Ancak tercih listenizi doldurduktan sonra lütfen bir bakın. Bu listede birinci tercih gelse de 24. tercihim gelse de beni mutlu edecek mi? Lütfen bunu düşünün. Çünkü üniversite tercihlerinizi yaparken seçtiğimiz şey sizin mesleğiniz, kariyeriniz ve geleceğiniz oluyor. Sırf bir üniversiteye yerleşmiş olmak için tercih yapmak oldukça bir yanlış bir yaklaşımdır. Bu nedenle nasıl bir tercih listesi hazırlayacağınızı bilmiyorsanız ya da eğilimlerinizden, yeteneklerinizden, hangi mesleği tercih etmek istediğinizden emin değilseniz ve bu noktalarda yeterince araştırma yapmadıysanız bu süreci sağlıklı geçirebilmek adına bir uzmandan destek alabilirsiniz. Tercih randevularınız için bana ulaşabilirsiniz. Şimdiden yolunuz açık olsun gençlerim. Umarım hayallerinizdeki üniversiteye ve bölüme kavuşursunuz. Sizleri çok seviyorum.